Click2Cast döküm simülasyon yazılımında bir kum kalıbın dolum ve katılaşma analizi sonuçlarını inceleyelim. Dolum simülasyonu sonuçları sol tarafta listelenmektedir. Bunlardan bazıları akış simülasyonu, sıcaklıklar, malzeme hızları, gaz sıkışmaları, dolum süreleri gibi analiz sonuçları yer almaktadır. Her bir analiz sonucunu animasyon dosyası olarak kaydedebiliriz ve analiz sonuçlarımızı buradaki animasyon seçenekleriyle inceleyebiliriz. Akış simülasyonunu başlattığımız zaman parça üzerinde bazı bölgelerin gri olduğunu ve şeffaf olduğunu görüyoruz. Burada şeffaf olan bölge kalıp boşluğunu temsil etmektedir. Gri de bizim dolan malzememizi temsil ediyor. Bu süreler içerisinde parça üzerindeki malzeme sıcaklıklarını da kolaylıkla görebiliriz. Yine aynı şekilde bu seçenekte de animasyon seçeneğini başlatıp parça üzerindeki sıcaklık değerlerinin nasıl değiştiğini görebiliriz. Eğer istersek animasyon penceresinde manuel olarak da kullanıp parça üzerindeki oluşumları, değişimleri kolaylıkla görmemiz mümkün olacaktır. Başka bir seçeneğimiz kesit görünüşler. İstediğiniz noktalardan kesit görünüş alarak parça üzerindeki sıcaklık değerlerini ya da dolum süreleri gibi farklı analiz sonuçlarını görebiliriz. Örneğin sıcaklıkları ölçmek istersek burada Label seçeneğini kliklediğimiz noktalarda sıcaklık değerlerini bize otomatik olarak görüntüleyecektir. Velocity seçeneği malzeme hızlarını göstermektedir ama aynı zamanda vektörler bize akış sırasındaki malzeme yönlerini ve türbülans noktalarını da incelememize yardımcı olur. Filling time ile dolum sürelerini tespit edebiliriz. Kesit görünüşü kapatacak olursak parça üzerindeki dolum sürelerini, hangi bölgenin ne kadar sürede dolduğunu ya da bu kalıbın ne kadar sürede dolumu tamamladığını tespit edebiliriz. Solid Fraction seçeneği ile akış sırasında parça üzerindeki erken soğumaları ve donan bölgeleri görmemiz mümkün. Katılaşma analizine geçecek olursak, katılaşma analizinde de farklı birçok analiz sonucu bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi Solid Fraction seçeneği ile parçanın katılaşma simülasyonunu görmemiz mümkün. Yine animasyonu başlattığımızda Parça üzerinde şeffaf olan bölgeler göreceğiz. Bu şeffaf bölgeler katılaşan malzemeyi temsil etmektedir. Kırmızı bölgelerde bizim sıvı malzememizi temsil ediyor. Burada en son kalan sıvı bölgeler bizim için porozite ihtimalinin oluşması mümkün olan ihtimalinin yüksek olduğu bölgelerdir. Yine manuel olarak devam edecek olursak burada amacımız besleyicinin burada ne kadar işe yaradığı, bu bölgeyi ne kadar beslediğini tespit etmek. Temperature seçeneğiyle yine parça üzerindeki sıcaklıklara, katılaşma sıcaklıklarını görebiliriz. Kesit seçeneğimizle de daha kolay analiz sonuçlarını okumamıza, yorumlamamıza yardımcı olacaktır. Tekrar animasyonu başlattığımızda besleyici üzerindeki ve parça üzerindeki sıcaklıkları, katılaşmayı görebiliriz. Katılaşma süreleri ne kadar sürede katılaşmanın tamamlandığını bize göstermektedir. Aynı zamanda katılaşma modülü seçeneği de bizim besleyici hesapları için kullandığımız ya da kullandığımız besleyicinin verimliliğini ölçmek için bu seçenekten faydalanabiliriz. Yine tespit etmek istediğimiz değerler için label seçeneğiyle istediğimiz noktalardan klikler almamız yeterli olacaktır. Eğer bir besleyici sistem kullanmadıysak yazılım içerisinde Riser Designer seçeneği ile izotermik, egzotermik seçenekler, besleyici gömleği seçenekleri ile bir besleyici hesabı yapmamız mümkün olacaktır.